Bazı şarkılar neden tüylerinizi diken diken ediyor? Ya da sadece birkaç nota ruh halinizi bir anda tamamen değiştirebiliyor? Peki size doğru ses frekanslarının beyninizi yeniden programlayabileceğini ve istediğiniz gerçekliği hayatınıza çekebileceğini söylesem? Doktor Joe Dispenza'nın yıllardır üzerinde çalıştığı bu sır belki de hayatınızda eksik olan o anahtar olabilir. Şimdi şöyle düşün. Evrenin en temel kuralı aslında her şeyin titreşim halinde olması. Taş, su, hatta bizim düşüncelerimiz ve duygularımız bile. Ses de bu titreşimlerin en güçlü hali. Bazen bir müzik dinleriz, içimizden bir şeyler kıpırdar, tüylerimiz ürperir ya. İşte ses görünmez bir el gibi enerji alanımıza dokunuyor. Bilimsel olarak da ses beynimizdeki elektriksel aktiviteyi etkiliyor. Yani doğru sesler ruh halimizi, hormonlarımızı ve düşüncelerimizi anında değiştirebiliyor. Ve bence işte tam burada tezahürün gücü devreye giriyor. Doktor Joe Dispenza'nın üzerinde çok durduğu konu aslında beynimizin dalga frekansları. Bunlar hayatımızdaki ruh halimizi ve bilinç durumumuzu belirliyor. Dört temel dalga var. Delta derin uyku, teta yaratıcılık, alfa rahatlama, gama yoğun odak. Dispenza diyor ki biz bu dalgaları bilinçli olarak yönetirsek istediğimiz gerçekliği çekmek çok daha mümkün hale geliyor. Yani duygularımızı yükseltmek ve beynimizi uygun frekansa getirmek aslında evrenle uyumlanmak demek. Dispenza sadece düşüncelerle değil, seslerle de bilinçaltımızı değiştirmemiz gerektiğini söylüyor. Mesela binaural vuruşlar dediğimiz iki farklı frekanstan oluşan sesler var. Bunlar beynimizi hızlıca istediğimiz dalga durumuna geçiriyor. Bir de solfeggio frekansları var ki özellikle beş yüz yirmi sekiz hertz frekansı D N A onarımı ve pozitif dönüşüm için kullanılıyor. Meditasyonlarda bu sesler sinir sistemimizi sakinleştirip eski kalıplardan kurtulmamızı sağlıyor. Farklı hedefler için farklı sesler seçiyoruz. Sağlık için beş yüz yirmi sekiz hertz, bolluk için alfa dalgaları, odak için teta frekansları gibi. Doğru sesle doğru frekans gerçekliği daha hızlı yaratmamıza yardım ediyor. Ses frekanslarını hayatımıza sokmak çok kolay. İster sabah meditasyonunuza ekleyin, ister çalışma esnasında arka planda çalsın. Benim önerim şudur. Öncelikle kendinize bir rutin belirleyin. Her gün on on beş dakika ayırın. Hedefinize göre uygun sesi seçin. Sessiz, rahat bir ortam yaratın. Telefonunuzu sessize alın, dikkatiniz dağılmasın. Sesle birlikte niyetinizi yüksek sesle ya da içinizden tekrarlayın. Duygularınızı o anki titreşime uyumlayın. Hissedin gerçekten.
Ama şunu da söylemem lazım. Sadece sesi dinleyip hiçbir şey yapmazsanız etkisi azalır. Sesler tetikleyici ama asıl dönüşüm o sesi dinlerken yaptığınız niyet, hayal ve atılan küçük adımlarda saklı. Bir de tutarlılık çok önemli. Bunu ara sıra yapmak yerine her gün aynı saatte yapmaya çalışın. Ben mesela bunu sabah rutininin bir parçası haline getirdim. Böylece alışkanlık oluyor. Küçük hatırlatıcılar koymak veya not almak da süreci hızlandırıyor. Unutmayın, ses bir araç sadece. Asıl mucize sizde, inancınızda ve devamlılığınızda. Şimdi ses frekanslarıyla çalışmanın çok ötesinde aslında bu yolculuğu çok daha derinleştirecek ve hızlandıracak bazı önemli şeylerden bahsetmek istiyorum. İlk olarak sesleri dinlemek tek başına güzel ve güçlü bir araç. Ama etkisini katlamak için onları yüksek duygularla ve kalp uyumuyla birleştirmeniz gerekiyor. Joe Dispenza'nın da vurguladığı gibi sadece beyninizi değil, aynı zamanda kalbinizi ve ruhunuzu da aynı frekansta tutmak çok önemli. Çünkü kalp atış ritminiz ve duygusal durumunuz titreşimsel gerçekliğinizi direkt etkiliyor. Mesela sevgi, minnettarlık, şükran gibi duygular titreşim frekansınızı inanılmaz yükseltir. Bu yüzden ses frekanslarını dinlerken bu hisleri bilinçli olarak hissetmek, içselleştirmek çok kıymetli. Bir meditasyon sırasında frekanslar beyninizi sakinleştirirken siz kalbinizde şükran hissini derinleştirirseniz enerji alanınız adeta parlamaya başlar. Bir başka önemli nokta, bu teknikleri günlük hayatınızda uygularken tutarlı kalmak ve sabırlı olmak şart. Değişim genellikle aniden olmaz, zaman alır. Ama disiplini bıraktığınız an eski alışkanlıklar kolayca geri gelir. O yüzden küçük bile olsa her gün devam etmek, zihninizi ve enerjinizi bu yeni frekanslarda tutmak lazım. Ve şimdi biraz da kendi deneyimlerimden bahsetmek istiyorum size. Ben ses frekansları ve Joe Dispenza'nın tekniklerini kullanmaya başladığımdan beri stres seviyemde ciddi bir azalma fark ettim. Gün içinde daha sakin ve odaklanmış hissediyorum. Çevremde de bu yöntemleri düzenli uygulayanların ilişkilerinde daha derin bir bağ kurduklarını, maddi anlamda daha rahatlama yaşadıklarını gördüm. Sağlıklarına daha fazla önem verdiklerini ve enerjilerinin yükseldiğini fark ettim. Mesela yakın bir arkadaşım Binaural Beats dinleyerek uyku kalitesini artırdı. Sabahları daha dinç kalkıyor ve gününe enerjik başlıyor. Başka bir tanıdığım ise beş yüz yirmi sekiz hertz solfeggio frekansları ile meditasyon yaparken uzun süredir kronikleşen ağrılarında azalma gördü. Benim tavsiyem önce küçük adımlarla başlayın. Her gün beş on dakika bile olsa ses frekanslarına zaman ayırın. Zamanla süreyi artırabilirsiniz. Kendi deneyimlerinizi not etmek, değişimleri fark etmenize ve motive kalmanıza yardımcı olur. Ayrıca Binaural Beats ve frekans meditasyonları için Insight Timer veya Brain F M gibi uygulamalar gerçekten çok faydalı.
Joe Dispenza'nın meditasyon videolarını ve atölyelerini de mutlaka deneyin. İşin ruhani ve bilimsel yönünü en iyi onlar anlatıyor. Unutmayın, bu bir yolculuk ve kararlılıkla devam ettiğinizde ses frekanslarıyla başlayan bu dönüşüm hayatınızın her alanına yansıyacak. Her gün küçük ama bilinçli adımlarla enerjinizi ve gerçekliğinizi yaratmaya devam edin. Şimdi ses frekanslarını günlük hayatınızda kullanarak tezahür sürecinizi nasıl güçlendirebileceğinize dair birkaç pratik teknikten bahsetmek istiyorum size. Birincisi binaural vuruşlarla meditasyon. Binaural vuruşlar iki farklı frekansta çalan seslerin beyninizde yeni bir frekans oluşturması prensibine dayanıyor. Bunu uygulamak için kaliteli kulaklıkla uygun binaural beat kayıtlarını dinleyin. Meditasyon sırasında sessiz bir ortamda rahatça oturun. Derin nefesler alın ve kendinizi seslerin akışına bırakın. Bu teknik zihninizi alfa ya da teta dalgalarına yönlendirerek daha derin meditasyon ve tezahür için mükemmel bir zemin hazırlar. İkincisi solfeggio frekansları ile günlük pratik yapmak. Gün içinde özellikle sabah veya akşam beş yüz yirmi sekiz hertz şifa frekanslarını içeren müzikler dinleyin. Bu frekansların D N A onarımı, pozitif dönüşüm ve ruhsal denge sağladığı biliniyor. Dinlerken olumlamalar yapabilir, niyetinizi yüksek sesle veya içten tekrarlayabilirsiniz. Çok faydalı olacaktır. Üçüncüsü sesli olumlamalar ve niyet çalışmaları yapmak. Sesinizi kullanarak olumlamalar söylemek, titreşimsel enerjinizi yükseltmenin en güçlü bir yolu. Her gün birkaç olumlama cümlesini yüksek sesle veya kalpten söyleyin. Örneğin, ben bolluğu ve sağlığı hayatıma çekiyorum. Bu çalışmayı ses frekansları ile desteklemek, bilinçaltınıza güçlü sinyaller göndermenizi sağlar. Dördüncüsü nefes ve ses titreşimi entegrasyonu. Nefes alırken hafifçe o veya a gibi titreşimli sesler çıkarmak enerji merkezlerinizi yani çakralarınızı harekete geçirir. Bu ses frekanslarını bedeninizde daha derin hissetmenize ve tezahür enerjinizi yükseltmenize yardımcı olur. Beşincisi günlük ses rutini oluşturma. Her gün aynı saatte kısa da olsa bir ses çalışması yaparak bilinçaltınızı yeni frekanslara alıştırabilirsiniz. Bu rutini meditasyon, olumlama ve nefes çalışmalarıyla desteklemek faydalı olur. Bu teknikler bana ve çevremdekilere çok iyi geldi. Sen de denedikçe hangilerinin sana daha iyi geldiğini keşfedeceksin ve kendi sesli tezahür ritüelini oluşturacaksın. Sevgili dostlar, seslerin ve frekansların gücünü keşfetmek gerçekten hayatı değiştiren bir deneyim. Düşüncelerimiz, hissettiklerimiz ve bilinçaltımıza uyum yakaladığımızda aslında istediğimiz hayatı yaratmanın kapılarını aralıyoruz. Joe Dispenza'nın öğretileriyle harmanlanan ses frekansı teknikleri bu kapıyı açmak için bize muhteşem bir anahtar sunuyor.
Ama unutmayın, bu yol uzun ve sabır isteyen bir yol. Küçük adımlarla her gün kendimize zaman ayırdıkça enerjimizin nasıl yükseldiğini ve hayatımızın nasıl güzelleştiğini fark edeceğiz. Eğer bu yolculukta yanımda olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olun. Yorumlarda deneyimlerinizi, sorularınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Çünkü bizler birbirimizin ışığıyız. Ve bu güzel enerjiyi sevdiklerinizle paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmasına katkıda bulunalım. Hadi birlikte titreşimlerimizi yükseltelim ve hayatımızı sevgiyle dönüştürelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.